Merhaba arkadaşlar, yeni bir Brawl Siblings videosunda daha bu videomuzda sizle koronavirüs döneminde birçok kişinin yaptığı puzzle'dan bahsedeceğiz. Hala yapmayan varsa yapmasını tavsiye ederiz arkadaşlar. Biz 1500 parçalık bir puzzle kullanıyoruz. Böyle arkadaşlar haritası. Eğer bunu almak istiyorsanız çok basit bir puzzle aynı zamanda. Şu kodu girebilirsiniz. 4557 Avrupa haritası, Avrupa World, Maria Binki diye arkadaşlar. Arkadaşlar biz Anatolian marka alıyoruz. Anatolian markasını da tavsiye ederim arkadaşlar. Anatolian marka aldığınızda şu büyük bir puzzle'sa biraz arkadaşlar tutmak için şöyle durabilmesi için şöyle bir şey de çıkıyor. Çok işe yarıyor arkadaşlar. Kafanızı eğmek zorunda kalmıyorsunuz. Arkadaşlar ben size yaş grubundan bahsedeceğim. 0-5 yaş bence 260 parça en fazla. 5-10 yaş arkadaşlar 260-500. 10 yaşın üstü bütün parçaları yapabilir bence arkadaşlar. Ben biraz erkenden başladım 1500 parçaya. Arkadaşlar şimdi size bazı puzzle'ları göstereceğiz bizim yaptığımız.
Arkadaşlar bunu benim birkaç hafta önce yaptığım bir puzzle. 260 parçalık. Bir aile var, kedi ailesi. Galiba sahile gitmiş. Gezim, dinlenme falan yapıyorlar.
Böyle bir 500 parçalık bir puzzle var. Bunu ben yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar bu var. Annemle beraber yaptığımız ama 1500 parçadan çok daha zor olan, daha uzun sürede bitiren acayip zor bir parça. Gördüğünüz gibi bütün parçalar birbirine benziyor arkadaşlar. Neresi olduğunu bulamıyorsunuz. Arkadaşlar bir de yorumları açtık. YouTube kanalımızı yeni açtığımız için nasıl yorum yazabildiğinizi bilmiyorduk. Yorumları açtık arkadaşlar. Yorum yazabilirsiniz. Yorumlardan şunu yazmanızı bekliyoruz arkadaşlar. En güzel puzzle hangisi? Kedi ailesi olanı 1 numara. Arabalı olanı 2 numara. Diğer zor olanı da 3 numara yazabilirsiniz arkadaşlar yorumlarda. Şimdi Ahu bize puzzle'sını tanıtacak arkadaşlar. Şu yeşil olan şey.
Arkadaşlar böyle bir kap çıkıyor aldığınızda. Bununla ilkten şöyle puzzle'ı şöyle döndürüyorsunuz. Şöyle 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 şöyle. Sonra içinden minik bir şeyler çıkıyor. İşte onları bağlıyorsunuz ve arabanın bagajına koyuyorsunuz. Yolculuklarda kullanıyorsunuz.
Arkadaşlar o minik şey dediği, şimdi kedi olduğu için biz tam kaplayamadık. Tam kaplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle böyle yolculuğa çıkarken şu şey de çıkmasın diye şundan 3 tane çıkıyor arkadaşlar. Art Puzzle marka alırsanız onlarla bağlayabilirsiniz. Şöyle şuralar şöyle birbirine geçiyor. Arkadaşlar bir de Türkiye'de şunlar var, onları göstermek istedim size. Kapadokya'yı koymuşlar arkadaşlar Türkiye'ye. Truvat'ı koymuşlar. Kahve koymuşlar ve nargile koymuşlar. Ben kendimden utandım nargile koydukları için. Arkadaşlar bir de yorumlara ne videosu çekmek, bizim ne videosu çekelim sizce onu yazmanızı istiyoruz ve tablet oyunu videosu çekelim mi onu yazmanızı istiyoruz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Başka bir Brawl Siblings videosunda görüşürüz arkadaşlar.